Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. TYT'yi bitiriyorum. 2 numaralı serimizde karşınızdayız. Bu serimizde inşallah hücre ile alakalı, hücre zarından madde geçişleri alakalı bazı konulara detaylar getireceğiz, hatırlatmalar yapacağız. Malum bazı sorular üzerinden bazı konuları böyle hatırlatmaya çalışacağız. Dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir? Önce bir hücre zarımız var malum. Hücre zarı ile alakalı zarın hangi özelliklerini, özellikle yapısındaki glikoprotein ve glikolipitlere özellikle dikkat çekmek istiyorum. Bunlarla alakalı oluşturduğu tabakaya glikokaliks dendiğini ve bu glikokaliks tabakası, daha doğrusu glikoproteinler ve glikolipitler nelere yardımcı oluyordu? Hormonların tanınmasına, hücrenin özgürlük kazanmasına, hücreden madde alışverişi yapılması gibi özelliklerde neydi? Önemli olan bir tabakaydı. Hücre zarı madde alışverişini sağlayan bir tabakaydı. Küçük porları vardı. Hücre zarının kalınlığı hiçbir zaman değişmiyordu. Şekil değiştirebilir, içeriye madde alırken koful oluşturabilir, dışarı madde atabilir, endositoz, egzositoz gibi olaylar yapabilir. Ama hücre zarının kalınlığı hiçbir zaman değişmiyordu. Seçici geçirgendi, esnekti, canlıydı, saydam bir tabakaydı. Bunları unutmayacağız. Çepere geldiğimizde ise çeper her hücrede yoktu. Çeper bakterilerde peptidoglikan, bitkilerde selüloz, mantarlarda kitin yapılıydı. Arkelerde bazılarında bulunabiliyordu, bazılarında bulunmuyordu, çoğunda bulunmuyordu. Hayvanlarda yoktu. Protistlerden de amip, öglena, paramesyum gibilerde yok. Ama algilerde ne olabiliyordu? Protist olmasına rağmen çeper bulunabiliyordu. Hayvanlarda ve protistlerin çoğunda olmadığı için biz çeperi genel olarak bulunan bir organel olarak ya da bir yapı olarak kabul etmiyorduk. Hücre zarının dış kısmında hücreye desteklik vermek, ona şekil kazandırmak, onun içindeki yapının fazla su alıp patlamasını engellemek, madde alışverişini sağlamak gibi görevleri vardı. Geniş porları vardı, tam geçirgendi ve yaşlandıkça da kalınlığı artıyordu çeperin. Bunu unutmuyorduk. Sonra neyimiz var arkadaşlar? Hücre zarımız var. Hücre zarımızdan madde geçişleri var. Bu konu içerisinde de biliyorsunuz difüzyon, ozmoz, aktif taşıma, endositoz ve egzositoz diye başlıklarımız var. Bu konuda özellikle şunu hatırlatmak istiyorum. Pasif geçiş ve aktif geçiş diye aslında iki tane konu başlığımız var. Pasif geçiş dediğimiz yerde difüzyon, ozmoz ve o kadar. Aktif taşımanın olduğu, daha doğrusu aktif geçişin olduğu yerde de aktif taşıma, endositoz ve egzositoz olmak üzere 3 çeşit vardı. Şimdi bunlardan şu üçü küçük maddeler için geçerliydi. Şu ikisi ise büyük maddeler için geçerliydi. Bu küçük maddeleri, büyük maddeleri bir önceki konudan hatırlamanız lazım. Nedir küçük madde? Neler difüzyon, ozmoz ve aktif taşıma ile giriş çıkış yapabilir? Ozmoz zaten sadece su için geçerli. Suyu bir kenara koyduk. Difüzyon ve aktif taşıma hangi maddeler için geçerlidir dediği zaman işte ne diyeceğiz? Sırayla gidelim. Karbonhidratlar. Bunların hangileri 5 karbonlu, 6 karbonlu olan veya 3 karbonlu da olabilir. Monosakkaritler, ribozu, deoksiribozu, glikozu, fruktozu, galaktozu, hatta pürüvatı nedir arkadaşlar? Küçük moleküldür. Onun dışında vitaminler hepsi, mineraller hepsi bunlar küçük moleküllerdir. Onun dışında yağların yapı taşları, yağ asitleri, gliserol bunlar küçük moleküllerdir. Kolesterol de nispeten küçüktür ama nispeten de bayağı büyüktür ama geçebilir hücre zarından. Ondan sonra proteinlerin yapı taşı olan amino asitlerin çeşitleri küçük moleküllerdir. Bana eğer bir yerde aktif taşıma, bir yerde difüzyon var diyorsa bunların ismini anlatması, söylemesi gerekiyor. Yani tutup da nişasta var diyorsa, maltoz var diyorsa burada difüzyon olmaz. Maltoz difüzyona uğramaz, nişasta difüzyona uğramaz, aktif taşımayla geçemez. Bunlar büyük moleküller kapsamına giriyor. Kim büyük moleküller? Küçük moleküllerin birleşmesiyle oluşan her türlü molekül büyük molekül kapsamına giriyor. Mesela karbonhidratlarda disakkaritler, maltoz, sakkaroz, laktoz, ondan sonra glikojen, nişasta, selüloz, kitin bunlar büyük moleküller. Bir ortamın içerisinde eğer nişasta varsa, glikojen varsa bunlar ne olamaz? Tekrar söyleyelim. Difüzyon ve aktif taşımayla geçemeyecek kadar, zarın porlarından geçemeyecek kadar büyüktür arkadaşlar. Nötral yağlar, trigliseritler, fosfolipitler bunlar büyük moleküllerdir. Onun dışında proteinler, polipeptitler, dipeptitler, tripeptitler bunlar büyük moleküllerdir. Protein yapılı olan hormonların çoğu büyük yapılı moleküldür. Enzimler mutlaka büyük yapılı moleküllerdir. Haliyle bir yerde bir enzim varsa o enzim başka bir yere ne yapamaz? Difüzyonla ya da aktif taşımayla geçemez. DNA, RNA, ATP molekülleri, hatta bunun yapı taşı olan nükleotitler bile en az iki tane aralarında bağ bulundurduğu için ester bağı ve glikozit bağı büyük moleküldür. Hücre zarından ne yapamazlar? Geçemezler. Özellikle enzim sorularında mesela bir bağırsak parçasının içine şöyle daldırdılar. Ondan sonra dediler ki şunun içinde %10'luk nişasta var. Ondan sonra burada mesela %10'luk amino asit var. Ondan sonra burada aynı zamanda bir miktar ne var? Amilaz enzimi var.
İşte kabın içerisinde ne var? Maltaz enzimi var. Hemen bir tane soru yazdım sanki. Neyse. Belli bir süre beklendi. Niye enzimler çalışsın falan filan diye. Ondan sonra mesela buna bir ortamı diyelim. Buna iki ortamı diyelim. Dedi ki <clears throat> amino asit ayıracı döktüm. Amino asit ayıracı döktüm. Hangi ortamlarda renk değiştirir dedi. Diyeceksin ki amino asit küçük molekül. Küçük molekül olduğu için hem 2'de hem 1'de gözlenebilir. İki ortamda da renk değiştirebilir. Sonra dedi ki belli bir süre bekledikten sonra glikoz ayıracı koydum. Glikoz ayıracı. Ne yaptı? İki ortamda da renk değiştirir dedi. Doğru mu? Yanlış. Hiçbir yerde renk değiştirmez. Hiçbir yerde. Çünkü glikoz oluşmaz ki burada. Hocam amilaz var orada. Nişasta var. Amilazla nişasta maltoza dönüşür. Dekstrine dönüşür. Sonra da maltaz enzimi koymuşsunuz. O zaman da glikoz oluşur. İyi de amilazın yeri sakat. Amilaz 2'de, nişasta 1'de. Kavuşamamışlar birbirleriyle. Uygun ortamda denk gelmemişler. Amilaz ne olması lazımdı? İçeri girmesi, içeride olması lazımdı. Eğer ben onu 1 numaralı ortama koymuş olsaydım o zaman o nişastayla reaksiyona girer. Bir de maltozla üzerine reaksiyona girer. Glikoz oluşur. O glikozla hem 1'de hem 2'de ne olurdu? Renk değiştirirdi. Ama amilaz enzim. Enzim protein kökenli. Protein büyük molekül. Haliyle ne olamaz? 1'e giremez 1 numaralı ortama. Nişastayla reaksiyona giremez ve sonuçta nişasta da zaten maltazla reaksiyon vermez. Bir önceki konuyu da hatırlayın. Maltaz enzimi sadece maltoza etki eder. Amilaz enzimi sadece nişastaya ya da işte glikojen gibi moleküllere etki eder. Tutup da her şeyi etkileyecek hali de yok arkadaşlar. O yüzden büyük moleküllerin ne olduğunu unutmamanız lazım bu konunun girişinde. Şimdi sorumuza bakalım. <clears throat> Yukarıda şekilde gösterilen A, B, C, D maddeleri hücre zarından geçebilecek büyüklüktedir. Vermiş. O zaman endostoz, egzostoz falan yok. Bu maddeler hangi madde taşınması şekilleriyle yer değiştirmişlerdir? Bilgimiz hücre dışından hücre içine A geçiyor. Var mı büyüklük küçüklük farkı? Yok. B'ye bakıyorum. B de içeri geçiyor ama X ile birleşerek geçiyor. Demek ki taşıyıcı protein kullanmış. Enerji harcamış mıyım? Harcamamışım. O zaman bu bana kolaylaştırılmış difüzyon anımsatıyor. Kolaylaştırılmış difüzyon çoktan aza madde geçişidir. Enerji harcanmaz. Taşıyıcı proteinler kullanılır. C'ye bakıyorum. C'ye. C'de bir ATP harcanımı var. Bu da küçük moleküldü. O zaman aklıma ne geliyor? Aktif taşıma geliyor. C aktif taşıma olacak. B mutlaka ne olacak? Kolaylaştırılmış difüzyon olacak. Cevap şıkkım çıktı. D de sitoplazmadan nereye? Hücre dışına çıkıyor. Difüzyon biliyorsunuz çift yönlüdür. Çift yönlü olduğu için bu arada aktif taşıma da çift yönlü gerçekleşebilir. Önemli olan difüzyonda çoktan aza geçmesi, aktif taşımada eş yoğunluktan ya da azdan çoka geçmesi gerekir. O yüzden cevabımız A şıkkıdır diyoruz.
Bazı bilgiler verilmiş. Buna benzer bir sorunun yine ÖSYM'de çıkma ihtimali var. Yani şekil sorusu sorulabilir, ozmotik basınç sorusu sorulabilir. Bunlara özellikle dikkat edeceğiz ama yine de tavsiyem hücre zarından madde giriş çıkışı ile alakalı aktif taşıma, endositoz gibi sorulara da özellikle dikkat etmek. Hücre zarından madde geçişlerini izlemek için yapılan bir deneyde 3 maddenin hücre zarından geçiş şekli ve yönleri aşağıda verilmiştir. Birinci madde taşıyıcı protein aracılığıyla hücre içine alınmıştır. Hücre, burası içi olsun, burası dışı olsun, taşıyıcı protein kullanılmıştır. <clears throat> Taşıyıcı proteinin kullanıldığı yerler ya kolaylaştırılmış difüzyondur ya da aktif taşımadır. İkinci madde fosfolipid katmandan hücre içine giriş yapmıştır. Fosfolipid katmandan. Fosfolipid katman neresi? Hücre zarının kendisi. Herhangi bir yerden geçiş yapabiliyorsa fosfolipid katman da dahil olmak üzere bu ADEK vitamini olabilir. Yağda çözünen maddeler olabilir. Yağ asidi ve gliserol olabilir. Haliyle bu nedir? Basit difüzyondur. Üstteki için ne diyeceğim? Kolaylaştırılmış difüzyon ya da aktif taşıma diyeceğim. <clears throat> Üçüncüsü. Üçüncü madde hücre dışına çıkarken ATP harcanmasına rağmen taşıyıcı protein kullanılmamıştır. Üçüncü madde hücre dışına çıkarken ATP harcanmış ama taşıyıcı protein kullanılmamış. Ne olmuş? Egzositoz yapılmış. Yani ATP harcanıyor ama taşıyıcı proteinler kullanılmıyorsa burada egzositoz yapılmıştır deriz. Bu maddeler ve geçişlerle ilgili hangileri söylenemez? Birinci maddenin geçişi kolaylaştırılmış difüzyonla olabilir. İkinci madde glikoz olabilir. Nokta. Üçüncü madde steroid yapılı bir madde, yağda çözünen bir madde olabilir. Birinci madde suda çözünmüş bir vitamin olabilir. Kolaylaştırılmış difüzyon B ve C için geçerli. İkinci maddenin geçişi ölü hücrelerde de görülebilir. Difüzyon olduğu için doğru. Pardon, bu üçüncü maddeymiş. Üçüncü madde steroid yapılı bir madde olabilir. Büyük yapılı bir madde olabilir. Bunun için enerji harcayarak dışarı atmış olabiliriz. Ya da zar yapısından bunu ATP harcayarak göndermiş olabiliriz. Doğru. Ama ikinci madde glikoz olamaz arkadaşlar. Neden? Fosfolipid katmandan değil, taşıyıcı proteinler aracılığıyla ne yapar? Glikoz molekülümüz geçmiş olur. Bir de şu madde geçişlerinde şuna dikkat çekmek isteyeceğim arkadaşlar. Şöyle ortamlara konulacak hücreler. Ondan sonra da ne yapacak? Size grafik yorumlaması verilecek. İşte diyecek ki ozmotik basıncı, mesela bu ozmotik basınç grafiği olsun. Ozmotik basıncı artmış, ozmotik basıncı azalmış, sabit gitmiş diyecek mesela.
Şimdi bunu dediği zaman ozmotik basıncı artıyorsa yoğunluğu artıyor. Yoğunluğu artıyorsa su miktarı azalıyordur. Su miktarı bir hücrenin niye azalır? Kendinden yoğun bir ortama konulduğunda azalır. Mesela bu hücremiz şöyle büzüşmüş bir hücre olabilir. Çünkü normal durumu burasıydı. Normal duruma göre ozmotik basıncı arttı. Ne yaptı? Su kaybetti. Suyu nerede kaybetti? Hipertonik ortamda kaybetti. Sonra ne oldu? Tekrar ozmotik basıncı azaldı ve normal değere geldi. Ozmotik basıncı azalıp normal değere gelmesi içeri su almasıyla mümkün. İçine su alıyorsa içerisi yoğun olduğu için su alıyor. Su aldığı için dışarısı ne olmuş oluyor? Buna göre az yoğun olmuş oluyor. Demek ki hangi ortama konulmuş ikincisinde? Kendine göre hipotonik olan bir ortama konulmuş. Üçüncüsünde ise madde yoğunluğunda bir değişiklik olmuyor. Demek ki kendisiyle hangi ortama konulmuş bu sefer? İzotonik bir ortama konulmuştur deriz. Hatırlayın, hayvan hücresi ise bu çok fazla hipotonik ortamda, yani neredeyse saf sulu ya da hipotonik ortamda çok uzun süre bekletilirse hemolize uğrar, patlar. Turgor durumu yoktur hayvan hücrelerinde. Bitki, mantar, bakteri gibi çeperli bir hücre ise kendinden az yoğun bir ortamda uzun süre bekletilse bile ne olmaz? Çeperi var olduğu için hücremiz patlamaz, hemolize uğramaz, turgor durumuna geçer diyoruz. Böyle bir soru sorulduğu zaman da mesela hangi ortamlar olduğunu hipertonik, hipotonik, izotonik olarak bileceğiz. Bunlara dikkat edeceğiz. Yukarıda şematize edilen madde geçişiyle ilgili hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Ne bu şimdi? ATP harcandı. 1. Madde zardan geçiyor. 2. Ne tarafa geçiyor? Dışarısı mı içerisi mi? Nereden anlayacağız? ATP dışarıda kullanılamaz. O zaman bu taraf hücre içi. Burası hücre dışı. O zaman bu bir aktif taşıma mı? Evet. M maddesinin Y'deki yoğunluğu, M maddesinin Y'deki yoğunluğu X'teki yoğunluğundan fazladır. Neydi aktif taşıma? Eş yoğundan eş yoğuna ya da az yoğundan çok yoğuna. Bir bunu anlatmış. Doğru mu? Doğru. Kesinlikle mi? Hayır. Niye hocam? Eş yoğun da olabilir. Eş yoğun olduğu zaman da aktif taşıma yapılabilir. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Birinci madde. <clears throat> Yani iki ortamın yoğunluğu 10 10'sa ve bu tarafa madde geçişi oluyorsa biz buna hangi madde geçişi diyeceğiz? Eğer illaki bu doğru olsaydı bir şey diyemeyecektik. Burada da aktif taşıma yapılır arkadaşlar. Ya da şurası 10, şurası 5. Burada da aktif taşıma yapılır. İlla içeri alınan taraf, yani sağ tarafın daha yoğun olma zorunluluğu yoktur. Eşit olduğunu da unutmayacağız. Kesinlikle değil. Bir gitti.
<clears throat> ATP harcanması X'te gerçekleşemez. X hücrenin dışı, hücre dışında ATP ne olmaz arkadaşlar? Harcanmaz. Bu kesindir. Çünkü hücrenin içi olduğu yer belli oldu. KL maddelerinin görevi MS arasında birleşme ve ayrılmayı sağlamaktır. Bakalım. Burada S var. Bu enzimimiz, taşıyıcı proteinimiz. Bu taşıyıcı proteinimize burada yazılmış zaten. K ve L ise enzimimiz. K gelmiş, bunu M'yi birleştirmiş. Sonra da burada ne olmuş? L gelmiş, bunu ayrıştırmış. KL maddenin görevi MS arasındaki birleşme ve ayrılmayı sağlamaktır, hızlandırmaktır. Doğru. M molekülü polimer bir maddedir, büyük bir maddedir. Arkadaşlar zardan, deliklerden, porlardan geçebiliyorsa büyük bir madde olamaz. O yüzden cevabımız 2 ve 3 olacaktır diyoruz. Gelelim organeller yapısına, organellerimize. Organellerde malum neler var? Zarsız organeller var. Ribozom, sentrozom. Ribozom protein sentezi her canlı hücrede var. Belki istisna olgun alyuvar ve bitki hücrelerinin bazı kısımlarında bulunmayabilir ama genelde var diyoruz. Onun dışında protein sentezinde görevlidir. Ondan başka ne var? İşte sentrozomdur. Sentrozom zarsızdır. Mantarlarda bulunabilir. Onun dışında basit yapılı bitkilerde ama gerçek yapılı bitkilerde, normal bitkilerde bulunmaz. Hayvan hücrelerinde vardır ama işte sinir, kas, olgun alyuvar, retina, mayoz geçirmiş yumurta hücrelerinde bulunmaz. Sentrozom bulunsa bile her hücre bölünmez, örnek sperm hücresi gibi yorumlar yapılabilir. Sonra nelerimiz var? İşte endoplazmik retikulumumuz var. Madde taşınması yapıyor, hücreye desteklik veriyor. Golgi ve kofulun oluşumunda etkili. Ribozomlu olanlara granüllü, olmayanlara granülsüz deniyor. Granülsüz olanları yağ sentezinde, glikojen sentezinde, kalsiyum depolanmasında etkinlik gösteriyor. Ondan sonra ribozomlu olanları hücre dışına gönderilecek olan proteinlerin, enzimlerin üretilmesinde ana kaynak olarak çalışıyor. Özellikle buradan çok soru gelme ihtimali var. Biraz sonra örnek sorumuz da olacak. Ona dikkat etmenizi istiyorum. Hücre dışına gönderilecek olan enzimlerin üretim menşei, üretim yeri arkadaşlar nedir? Granüllü endoplazmik retikulumdur. Sırası işte granüllü endoplazmik retikulumun ribozomu, sonra endoplazmik retikulumda madde taşınımı, sonra Golgi oluşumu, varsa eklenecek olan bazı maddelerin eklenmesi ve büyütülmesi, sonra da salgı kofulundan hücre zarından dışarı atılması. Başka ne var? Golgi'miz var. Salgı yapıyor. Hücre dışına gönderilecek olan maddeleri depoluyor, üretiyor ve paketleyip gönderiyor. Hücre içine sadece lizozom ve koful oluşumunda etkili diyoruz. Başka ne var? Lizozom var. Hücre içi sindirim ve savunma organeli ak yuvarlarda var. Mikropları yok ediyor. Diğer amip gibi hücrelerde var. Ne yapıyor? Beslenmeyi gerçekleştiriyor. Hücre içine alınıp besin parçalanıyor. Koful oluşumunda ve kofulların etkileri üzerinde, daha doğrusu besin kofulunda falan ne yapıyor? Etkinlik gösteriyor. İçindeki enzimi kendi üretmiyor, Golgi'den alıyor.
DNA'sı, RNA'sı hem Golgi'nin hem lizozomun yok. Bunlara dikkat ediyoruz. Ondan sonra koful var. Hayvanlarda, bitkilerde bulunabiliyor. Hayvanlarda az bulunuyor. Lazım olduğunda üretiliyor. Bitkilerde ise genellikle daha fazla var. Bitkinin de genç olanında çok var. Küçük küçük. Bir yaşlandıkça kofullar birleşiyor. Az oluyor. Hatta tek oluyor. Bütün hücreyi kaplıyor. Buna merkezi koful deniyor. Aman unutmayalım. Onun dışında kontraktil koful diye bir koful da tatlı sularda yaşayanlarda var. Kontraktil koful ATP harcayarak, su değil, kontraktil koful ATP harcayarak suyu ne yapıyor? Dışarı püskürtüyor ki fazla su alıp patlamasın. Çünkü amip, öglena, paramesyumda ne vardı? Çeper yoktu pardon. Ne yoktu? Çeper yoktu. Ondan sonra <clears throat> peroksizom diye bir organelimiz var. Katalaz enzimi barındırıyor. Bunu unutmayacağız. Mitokondrimiz, plastitlerimiz var. Bunların karşılaştırmasına özellikle dikkat edeceğiz. Örnek sorumuz var. O yüzden anlatmıyorum şimdi. Ve çekirdeğimiz var ve hücre iskeleti elemanlarımız var. Bunları da bir gözden geçireceğiz. Şimdi <clears throat> hangileri doğru değildir demiş. Bakalım. Glikokaliks tabakası en dışta, hücrenin zarında, dış tarafında bulunan bir yapı. Bu bitki hücresinde var. Hayvan hücresinde yok denilmiş. Mantar hücresinde yok denilmiş. Bir bitki hücresi için doğru ama hayvan ve şey için yanlış bir bilgi. Soru farklı bir soru. Plastit bitkilerde var, mantarlarda var denilmiş. 2 mantar için de yanlış bir bilgi. Hayvan hücrelerinde zaten bulunmaz. Kloroplast, lökoplast, kromoplast. Depo karbonhidrat bitkide nişasta, mantarda glikojen, hayvanda glikojen. Bir sıkıntı yok. Merkezi koful bitkide var. Bitkide var. Ondan sonra mantar hücresinde yok merkezi koful. Hayvan hücresinde var. Hayvan hücresinde merkezi koful var demiş. Bu yanlış olmuş. Mantar hücresinde yok. 3 4. 4 de nerede olacak? 1 2'yi arıyorum. 1 4'e bakacağım şurada. Şu 1'e bir daha bakalım. Sıkıntı olmasın. Glikokaliks tabakası bitkide var. Mantar ve hayvanda yok. O zaman bir mantar ve hayvan için olması gerekiyor. Bir mantar ve hayvan için olması gereken bir madde. Ondan sonra plastit mantarda var demiş. Yanlış. Yanlış. Ha, doğru değildir diyor. Doğru. Tamam. Doğru değildir. 2 doğru değildir. 2 doğru değildir. Ondan sonra yo, doğru doğru. Evet arkadaşlar, şeyde mantarda glikokaliks tabakası yok. Hayvanda var demesi lazımdı. O yüzden burada gitti. Dördüncü maddeye geldiğimizde de merkezi koful mantarda yok doğru demiş. Hayvanda var yanlış demiş. O yüzden cevabımız B seçeneği olacak diyoruz. Biraz ıtırcıklı bir soru.
Böcekçil ve bitkide sindirim enzimlerinin sentezlenip hücre dışına salgılanması süreci az önce söylediğim neydi? Granüllü endoplazmik retikulumda üretilmeyle alakalı. Hücresel yapıları hangi sırayla görev yapar? Şimdi ne olacak? Önce ribozomda protein sentezlenecek. Endoplazmik retikulumda, granüllü endoplazmik retikulum oldu bu. Taşınacak. Sonra Golgi oluşacak. Golgi salgıyı ne yapacak? Hücre zarından dışarıya atmış olacak. Yani 2, 1, 3, 4, B cevap seçeneğimiz olmuş olacak. Bu tarz soruya özellikle dikkat. Bir ribozom sitoplazmadaysa o hücre içinde kullanılacak olan enzimleri üretir. Ama granüllü endoplazmik retikulumun üzerinde ise hücre dışına gönderilecek olan enzimleri üretir bilgisine dikkat ediyoruz. Mitokondri ile kloroplastı karşılaştırdığımızda hangileri ortak özelliklerdir denilmiş. Şimdi ETS enzimi ikisinde de var. İkisi de ATP üretir bu yüzden. İkisinde de ortak bir özellik. Yalnız birisi mitokondri ATP'yi üretir, hücrenin diğer yapılarında da kullandırır. Ama kloroplast ürettiği ATP'yi sadece besin yapmada kullanır. Kloroplastın DNA'sı, RNA'sı, ribozomu vardır. Kendini eşleyebilir, protein sentezleyebilir. Bunlarla alakalı ATP'yi bile bu ETS enzimiyle ürettiği ATP'den karşılamaz. Dışarıdan mitokondriden, sitoplazmadan alır. Çift katlı zara sahip olma. Zarın özelliğinden bahsetmediği için ortak. Çünkü mitokondrinin iç zarı kıvrımlı, kristalar var orada. ETS enzimleri var. Ama kloroplastın iç zarı düz. Çift katlı zar ortak. ATP üretilme az önce demiştik. İnorganik madde kullanma. Laf oyunu. İnorganik maddeden organik madde sentezleme dese sadece kloroplast diyeceğim. Ama inorganik madde kullanma dediğinde ben mitokondride ne yapıyorum? Glikozu oksijenle karbondioksit ve suya. Glikoz derken pürüvatı fark etmez. Ne yapıyorum? Oksijen kullanıyorum. Neydi? <clears throat> Kloroplastta karbondioksit ve suyu kullanıyorum. Bu inorganik mi? Bu inorganik mi? Bu inorganik mi? Evet. İkisi de inorganik madde kullanıyor mu? Evet. Her ikisinde de DNA var mı? Var. Çekirdek kontrolünde kendini eşleyip çoğalabilir mi? Çoğalabilir. O zaman bütün özellikler burada yazılanların neymiş? Ortakmış. Dikkat edeceğim. Evet. Şimdi bu soruda da aslında madde alışverişiyle, ozmotik basınç terimiyle, işte turgor basıncı değişimiyle organellerin nasıl bir alakasının olduğu sorusu. Biraz böyle hani iki konuyu birleştirmeniz lazım. Çok güzel bir soru. Şimdi kloroplastla alakalı ne yapar? Karbondioksit artı su denklemi yazdık. Glikoz mesela artı oksijen. Mitokondri ne yapar? Diyelim ki glikoz artı oksijen eşittir karbondioksit artı su. Golgi cisimciği ne yapar? Mesela glikozla proteini birleştirir. Ne yaptı? Glikoprotein yaptı. Birleştirme reaksiyonu olduğu için de ne açığa çıktı? Dehidrasyon senteziyle su açığa çıktı. Lizozom ne yaptı? Nişastayı mesela Suyla, belli bir miktar suyla parçaladı ve bir sürü ne oldu? Glikoz oluşmuş oldu. Şuraya H2O yazalım da hani şey değişmesin. H2O, H2O, H2O ve H2O. Fotosentetik yüksek yapılı bir bitki hücresinde. Soruda bir kılçıklık var. Yüksek yapılı bir bitki hücresinde diyor. Lizozom var mı bitki hücresinde? Yok. Aman ha, aman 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 aman. Yani biz direkt soruya daldık gidiyoruz. Burada özellikle bunu vermiş. Belirtilen organellerden hangilerinin faaliyeti sonucunda hücrenin su yoğunluğu azalabilir? Şimdi gördüğünüz gibi suyu kullandık mı? Kullandık. Su çıktı mı? Çıktı. Su çıktı mı? Çıktı. Su yoğunluğunu azaltan hangisi arkadaşlar? Sadece bir, yani A seçeneğidir diyoruz. Sakın C seçeneğidir deyip atlamayın. Çünkü yüksek yapılı bir bitki hücresi ne demiş? Demiş. Bu soruda hangisi mesela şöyle bitkiyi falan unutun. Hangisi yoğunluğu arttırır, hangisi ozmotik basıncı arttırır deseydi. Nerede monomer oluşuyorsa ozmotik basınç artar burada. Nerede monomer azalıyorsa ozmotik basınç azalır. Gördüğünüz gibi monomer oluşmuş, monomer oluşmuş, ozmotik basıncı arttırıyor. İki farklı yöntem. Biri sindirimle arttırıyor, biri üreterek arttırıyor. Öbüründe ise mevcut monomeri kullanarak ne yapıyoruz? Polimer yapıyoruz ya da başka moleküller yapıyoruz. Ya da bunu yıkıyoruz. Monomer azalıyorsa da ozmotik basınç azalmış olur. Yapılan bir inceleme sonucunda bir hücrede kloroplast organelinin varlığı belirlenmiş. Kloroplast organeli var. Hücresel yapılardan hangileri kesinlikle bulunur bu hücrede? Şimdi bir hücrede kloroplast varsa kim olabilir? Alg olabilir, öglena olabilir, yeşil bitki olabilir. Hücre duvarı var mı? Öglena'da yok. O zaman kesinlikle dediği için hücre duvarı öglena'da olmadığından dikkat edeceğiz. Mitokondri. Kloroplast varsa zarlı organel olduğu için bu ökaryot mu? Ökaryot. Her ökaryot hücrede mitokondri var mı? Kloroplast bulunduran her ökaryot hücrede var. Ribozom organeli var mı? Var. Endoplazmik retikulum var mı? Var. O yüzden cevabımız 2, 3 ve 4, yani D seçeneği olmuş olacak. Ve son sorumuza geldiğimizde ne diyor? Ökaryot bir hücrenin çekirdeği 4 kısımdan, çekirdek konusuna dikkat çekecek. Bu yapılarla ilgili hangileri doğrudur diyor. Birinci yapının porları hücre zarının porlarından büyüktür. Daha geniş geçitlere sahiptir. Buradan mRNA çıkışı gerçekleşir. Ribozom organelinin alt ve üst birimlerinin çıkışı gerçekleşir. O yüzden nispeten büyük olması lazım. Çekirdek öz suyu. İkinci yapının pH'ı baziktir. Şimdi buraya baktığımızda nükleotitler var. Nükleotitlerle alakalı Hidrojen molekülleri var. Bunu bir miktar bekletelim. Çekirdekçik. Üçüncü yapının sayısı aynı canlının hücrelerinde değişkenlik gösterebilir. Mesela protein sentezinin çok yapıldığı hücrelerde ribozom organelini ürettiği için çekirdekçik birden fazla çekirdekçik olabilir. Yani 1 ve 3 cevap şıklarımızda olmuş olacak. Dördüncü yapı DNA ve proteinden oluşur. Kromatin iplik DNA'dan ve proteinden oluşur. Bunu da ne yapıyoruz? Katmış oluyoruz. İkinci yapının pH'ı bazik miydi? Onu bir hatırlayalım. Hücrenin çekirdeğin içerisinde neler var? ATP var, NAD var, FAD var. Bu moleküllerin genel yapısına baktığımız zaman hücrenin o yapısının bir miktar daha böyle bazik olması gerekecek. Doğrudur diyoruz. E'dir cevap seçeneğimiz. Evet, böylelikle bugünkü konumuzu da TYT biyoloji konusunda ikinci kısmını da bitirmiş oluyoruz arkadaşlar.